Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Feyzi. Bugün Skin Club'dayız. Şöyle sekiz dolarlık bir bakiyemiz var. Bunu katlamaya çalışacağız. Kendi bakiyem değil. Kardeşlerim, Skin Club'da yatırım yaptığınız zaman ne yapıyorsunuz? Aşağıya bıraktığım linkten yatırım yaparsanız hem ekstradan yüzde on bonusunuzu alıyorsunuz hem de bana destek olmuş oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Ayrıca bedava kasaları falan açmaya da hak kazanıyorsun. Kardeşim benim. Biliyorsun zaten burada seviye kasaları var. Daha sonra bedava kasalar var. Aşağılarda falan bakabilirsiniz. Sonra event puanları var. İşte puan biriktirip buralardan bir şeylere falan alabiliyorsun. Çekilişler var ekstradan. Gelip bakabilirsin zaten. Şimdi ne yapacağız? Kardeşlerim bir battle'a gireceğiz. Ancak <clears throat> kasa adı The Wing miydi? Honor, Rivali. Wingli minkli bir şey. Enes kardeşim Wingli minkli bir şey dedi. Bir kasa istedi. Heh, Wings of Liberty. Bu kasayı istedi. Bu kasayı açalım. E, güzel kasa abi dedi. Bunu ne yapacağım? Bunu bu sefer Shining modda. Shining modu biliyorsunuz. iki kişilik değil, dört kişilik. Shining modda açacağım. Botları da çağıracağım. Bu Shining modda bilmeyenler varsa anlatayım kardeşlerim. Komple şey oluyor. Yani kim ne çekerse çeksin sonradan topluyorsun, bölüşüyorsun. Yani dörde bölünecek. O yüzden hepimizin bir bıçak bıçak çekmesi lazım. Bir eldiven bıçak. <clears throat> Bak kasa yemiyor, Allah var. Ama kanka hiçbir şey de vermiyor. Hadi da artık bir şey. Şu karambiti versene oğlum ya. Ne güzel duruyor. Bu arada otuz liralık karambit aşırı güzelmiş oğlum ya. Harbiden bir tane istiyorum ya. Tamam çok pahalı. bin üç yüz dolar falan, o kadar paramız yok. Ama belki bir gün olursa ananı sikeyim ikidir gösteriyor. Ver da bir tane ya. Son kasa. Kanka bir bıçak bıçak bir şey vereydin ya. Bunu normal ikiye ikide deneyeceğim. Fazla yemiyor bu. ikiye ikide güzel verebilir. Bakalım burada kaç verdi? üç yüz verdik. Kanka çok kötü verdi burada. ikiye ikide deneyeyim. Bak. Bundan koyalım, tamam mı? beş tane. Bir tane de şundan. iki vs iki. Botlarla başla. üç yüz dolara C T olalım. Yanımıza Thanos. Aa, isme bak be. Tamam. Bir tane yetmişlik. Eyvallah. Yetmez ama bize bıçak. Tamam, güzel güzel. Volkan'ı da çektik. Güzel lan. Oo, Enes'in yonu kapağa bak. Şeye bak. Kasaya bak.
La o eldiveni de vereydin ya. Hadi pahalı kasa. Ver bana güzel bir şey. Gösterdiğine bak, verdiğine bak. Amına kodumunun üç yüz elli dolara verdiğine bak ya. Sondaki kasa çok kötüydü. Sondaki harbi kötüydü. Yoksa harbi güzel pelecekti. Bak hani sondaki kasa güzel bir şey. yüz elli dolar sadece oydu zaten biliyorsunuz. Ondan koymayacağım. Bu kasa hoşuma gitti. Şimdi Wings dili, Mix dili. Şundan. altı tane bu sefer. Bir de şu. Winner set. üç yüz seksen yetmiyor ki. Şunu bir satsak. Sat. Hatta Vulkan'ı da sat. <clears throat> Kaç eksik? on eksik. Vay aman koyayım. Şu, tamam on dörde de şunu sattık. iki iki yine. Botlarla başlıyoruz. Bu sefer de T olacağım. Hadi be oğlum. Gel bakalım. Sen sağdakiler biziz. Ha, buradakiler biziz. Kanka şu karambiti versene ya. Hadi be oğlum ya. Bir şey ver, bir bıçak bıçak çekeyim ya. Hani eldiveni alaydım bari. Öyle de bait diyor ki. Hele şu özellikle en sağdaki. Bak böyle son, en son bu dönüyor diye de gelebilir öyle. Çok pis baitliyor bak. Baitlere baksana kanka. Hadi be oğlum ver bana bir şey artık. Bir sarı ışık bir ışık bir şeyler yak ya. La onun sikim orospu çocuğu gitti. beş yüzlük bıçak çekti. Bana da ver lan. Bana binlik ver. İbnesin oğlum. Bayoneti versene. Bak gülüyor piçe bak. Tepede de burada izleme modunda şey yapıyorlar. Gülüyor bir de. Siktir git amına koyayım. Neyine gülüyorsun göt veren. Sikeceksin bunları. Gelsin. Biliyorsunuz buranın upgrade'ini seviyorduk. Şunları bir birleştirelim. Şunu da birleştirelim. Gel. Bak bu geldi. yüzde yetmiş beşte geldi. Aldık gittik. Hadi be oğlum. Dur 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 dur. Çok gittin kanka dur. Burada duracak galiba. Dur kanka artık. Oh be. Tekrar burada yükseltide şarkı var. Şarkı. Uf. Şu stiletto hastasıyım oğlum ben ya. Bilmiyorum. Hani değişik şekilde stiletto hastasıyım. Bak elli seviye kasası açılmış. Like bu gelmedi. O siktir kalk kalk kalk. Geldi lan. İki kere üst üste dur. Bu geldi. Şimdi üstüne birazcık ekleme yapalım. Oo bak bu eldiven güzelmiş. Bu eldiven güzel. Tabii B S olması daha güzel. Bunu aldık mı lan? Alalım lan. Bütün paraya bastık. Dur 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 dur. Kanka gelmedi. Yattı bu. Dur kurban olayım dur. Oh, siktir güzel lan. Üç kere üst üste. Dur dur. Bu ne oğlum?
Şu karambit ototronik diyordum ya. Karambit ototronik'i denemek istiyorum. Şu karambiti denesek de olur. All in. Gönder gelsin. All in denedik. Bunu ver. Bunu ver, çıkıp gidek. Kanka bu gelmedi gibi. Aa dur kanka kanka. Geldi lan. Geldi lan. Vallahi geldi lan. Oğlum dört kere üst üste bu neymiş? Oy. Ototronik çıkmıyor değil mi? Hiç denemeye daha zorlamaya gerek yok. Şu seviye muhabbetlerini de göstereyim size. Nerede daily case? Şu elli seviye normalde toplayıp açacaktım. Şu elli seviye bildirimi geldi. Bir tane açalım. Kanka yüzde bir ihtimal bıçak. Çok zor ihtimal. Gelmez bize de. Hiç göstermiyor bile ha. Baba. Hiç beyitlemedi bile. Hiç omuz <laughs> şerefli, şerefli bir şekilde beyitlemedi. Ne yapalım? Daha bunu şey yapacak bir şey yok. beş sent vermiş lan bu arada. yedi yüz onu. Yapacak bir şey yok kardeşlerim. Şu puanlarla olmadı bir ne satın alsak? Şunu bir satın alak lan beş yüz puana. Kasa aç. Bir, bir tane kasa satın aldım. Aç bakalım. Ne verecek? İşte puanını biriktirip kasa alsan sana ne verecekti? Onun gibi denemiş olayım. Golden koy güzel lan. otuz dolara. Oğlum iyi lan. İki katını verdi. Güzel. Yükseltilecek. Kardeşlerim bu arada pazartesi Kick'te yayınlara geri dönüyoruz. Haberiniz olsun. Hepinizi bekliyorum yayınlara. Discord'da da aktif çekilişlerimiz var. Bugün de tekrar ananı sikim bu gelmedi. Bu her türlü yattı. Gelme şansı yok. Burada kaldı. Göt. Ya dediğim gibi Kick'te yayınlarımız var. Discord'da aktif çekilişlerimiz var. Bugün de bir çekiliş duyuruyoruz. Hepinizi bekliyorum Discord'da. Videoyu beğendiysen like atmayı, abone olmayı unutma. Hani beğeniniz, yorumunuz beni motive ediyor. Haberiniz olsun. Allah'a emanet, görüşmek üzere.